Tüm dünyayı etkisi altına alan ve Türkiye'de de görülen koronavirüsün ardından salgın küresel mücadele ulusal düsturu ile dünyaya açılan penceremiz Aksu TV, halkın haber alma özgürlüğünü kısıtlayamayacağı için hem vazifesinin başında hem de gerekli tedbirleri alarak iletişim ağının devam etmesi için mücadelesini sürdürüyor. Bu kapsamda personel bilinçlendirme çalışmalarının yanı sıra Aksu TV binasında Uludağlar Zirai İlaçlama tarafından dezenfekte edilerek çalışma ortamı steril hale getirildi. Koronavirüse karşı tüm Türkiye'de tedbirler tüm hızıyla sürüyor. Bu kapsamda Aksu TV kurumunda da ilaçlama çalışmaları A'dan Z'ye devam ediyor. Dezenfekte çalışmaları kapsamında açıklama yapan Uludağlar Bitki Koruma ve Haşerelerle Mücadele Şirketi sahibi Mustafa Uludağ, bu süreçte alınacak en önemli tedbirin toplu yaşam alanlarındaki dezenfekte faaliyetleri olduğunu belirtti.
Sağlık Bakanımız bu konuyu açıklar açıklamaz ben zaten daha önceden bu ilaç konusunu da ekipmanımı da stok yapmıştım. Medya çok önemli bu konuda. İnsanları bilinçlendirmek, anlatmak, onları yönlendirmek çok önemli. Şimdi Aksu TV'ye geldik. Aksu TV'nin bütün birimlerinin her tarafını en ince teferruatına kadar ilaçladık. Şimdi nereleri? Buraya gelen insan kapı kolunu tutar. Lavabosunu kullanır. Orada sebilleriniz var, su içme sebilleri. Her ne kadar atılıyorsa da elini üstüne koyar. Bakın bunlar kişisel temizlik kurallarının hatırlatılmasını hem burada Aksu TV'de ilaçlama yapıyoruz, hem de görevli arkadaşların, temizlik görevlisi de dahil hepsine nasıl hijyen yapması gerektiğini de anlatıyoruz. Hanımefendiler lütfen. Elbette ki hijyen kurallarına uyuyorsunuz eskiden olduğu gibi ama bundan sonra daha fazla. Sabahleyin çocuklar okula mı gidiyor, işe mi gidiyor, evi terk ediyor. Kapının kolundan başlayın altındaki mermere kadar, tuvalet lavabosundan musluk başlarına kadar. Bir tane şey olsun elinizin altında leğen. Leğenin içerisine çamaşır suyunu koyun. Onunla beraber ama eldiven kullanın. Sürekli el değen yerlerinizi dezenfekte edin. Bakın bu virüsü evdeki hanımlar yenecek.
Aksu TV Genel Müdür Yardımcısı Erol Öner, salgının küresel mücadelenin ulusal olduğunu belirterek halkın bu konuda bilinçli davranması gerektiğine dikkati çekti.
Evet, hükümetimizin belirttiği gibi efendim koronavirüsüne karşı alınması gereken tedbirler aşamasında biz de personelimizi hem eğitmek hem de iş yerimizi dezenfekte etmek amacıyla Uludağlar Zirai İlaçlamayı aradık. Arkadaşlarımız geldiler sağ olsunlar Mustafa Bey. Hem hijyen konusunda personellerimize bilgiler verdiler. Bundan sonra daha dikkatli davranacağız biliyorsunuz. Toplum olarak biz bunu yapmamız gerekiyor. Araçlarımız, bak şu anda araçlarımız burada yapıldı. A'dan Z'ye Aksu Televizyonu'nun mikrofonundan kamerasına kadar ve bizlerin oturma odalarına kadar her taraf en ince nokta ücra köşelerine kadar hem ilaçlandı hem ozon, değil mi?
Evet.
Ozon yapıldı. Ozon yapıldı. Çünkü bunu yapmak zorundayız. Biz yapmazsak başkası yapmaz. Onun için buradan halkımıza da sesleniyoruz. Lütfen duyarlı olalım. Sadece biz yapmayalım. Çevremizin de yapması gerekiyor çünkü. Sadece bizim yapmamız bir şey ifade etmiyor. Belki biz örnek oluruz diye biz kendimiz bugün yaptırdık. İnşallah efendim çevremizde bizleri izleyen izleyiciler de efendim duyarlı davranırlar. Herkes kendi evinin önünü süpürürse sokaklar tertemiz olur. Herkes kendi önlemini alırsa evlerimiz, bizim sıhhatimiz, geleceğimiz açısından, sağlığımız açısından bunlar önemli diyoruz. Lütfen ama lütfen duyarlı olalım bu konuda. Evlerimizi, bahçelerimizi ve her yerimizi efendim dezenfekte yaptıralım.